Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kendine Usta Ol kanalında çiğ köfte yapmıştık. Şimdi de gördüğünüz gibi pizza malzemeleri var. Ne yapıyoruz? Pizza yapıyoruz. Evet. Unla un.
Baba kız.
Evet, baba kız. Ben de buradayım arkadaşlar, Rabia.
Evet.
Kendi Usta Ol kanalında ben dedim ki baba çiğ köfte yaptık. Bir tane de pizza yapalım dedim. Ve babamla birlikte bunu,
Yeni aldığımız Airfryer'de pizza yapmayı deneyeceğiz.
evet, Airfryer'imiz burada. Zaten bir önceki kanalda ben Airfryer'ı ve devamı.
Pizza.
Pizza yapımında ilk önce bu tepsiye, burada gördüğünüz gibi şuradaki tepsiye birazcık un döküp sonra hamurumuzu oraya, bu gördüğünüz,
Şu kağıdın üzerine sığacak kadar.
evet, pişirme kağıdına, şuradaki pişirme kağıdına sığacak kadar şey yapıyoruz.
Çünkü biz o pişirme kağıdını Airfryer'in içine göre ayarladık boyutunu, o yüzden.
Frey'de. Evet, air air fryer'de biraz uzun ama haznemiz e, birazcık dar olduğu için pişirme kağıtlarını babam benden makas isteyip kesti. Ve sonra da gördüğünüz gibi baba öyle yap, sonra aniden tepsiyi çevir.
Evet. Öyle mi?
Evet, evet, doğru oldu.
Yuppi! Evet.
Evet arkadaşlar, ve bunun içine gördüğünüz gibi yaptık.
Hı. Hı.
Unladık bir güzel.
Evet.
Ve buradaki has, buradaki malzemelerimiz peynirli salam, domates, tatlı biber ve sosis ve kaşar peynir.
Hı. Evet, şimdi yavaş yavaş ilk önce
Bu kadar. Salçamızdan başlıyoruz. Bu salçayı nasıl yapıyoruz? Bir tane e, salça, bir tane ketçap, bir tane de su gerekli bize. Ve biraz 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 karıştırıyoruz. Ve sonra böyle bir hamur hazırlıyoruz dediğim gibi.
Ve salçayı da üstüne yayıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Şimdi azıcık da ben kullanayım.
Hayır, biberleri atıyoruz önce. Çünkü şey, e, özür dilerim.
Hı.
Önce çok az kaşar Holland peyniri.
Kaşar peynir.
Yani önce altına az atıyoruz. Sonra pişmeye yakın üstüne tekrar atacağız. Onun için buraya şu anda azıcık böyle atmamız
Evet. Yeterli.
yeterli olacak ki malzemeler birbirine yapışsın istiyoruz.
Hı hı. Azıcık da şundan.
Ondan sonra yani kaşarımızı şey, kaşarımızı attıktan sonra domatesimiz,
Ve
salamımız, sosisimiz, yani pizzaya canınız ne istiyorsa, evinizde, imkanınızda ne varsa onları atabilirsiniz.
evet.
İlla şu atılacak, bu atılacak üstüne.
İstediğiniz istediğinizi katabilirsiniz.
Hı. İlla
Yani yani bildiğiniz gibi evinizde ne varsa ve neyle yapabilirseniz ondan yapın. Böyle demenize gerek yok. Yok pizzada o var, bu var. Ben öyle yapacağım, böyle yapacağım olmuyor.
yani canınız ne istiyorsa onu katabiliyorsunuz.
İstediğiniz. Evet.
Serbestsiniz. Çünkü burada ahçı sizsiniz.
Aha.
Rabişte. Evet, en son Rabişte biberlerini katıyor. Evet. Azıcık biber kat Rabişim. Hareketlere bakın, hareketlere. Oy maşallah. <laughs> Biber kat, biber. Tamam.
Hepsinden aldım.
Hadi birazcık kat. Aferin sana. Şimdi tamam. Devam edelim. Devam edelim.
Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Hop. Hı hı.
Evet, şöyle güzelce sağına soluna yayıyoruz.
Hı hı.
Evet. Üstüne biraz tuz gezdirebiliriz.
Evet, ben de burada bu malzemelerin keyfini çıkarıyorum bu arada.
Yani salamı sosisi çiğ yememeye gayret edelim. Çünkü biliyorsunuz yani çok da yemek istemiyoruz ama başka da yapabileceğimiz bir şey yok zaten.
<laughs> Evet. Bozma kaçtı. Evet. Şimdi biraz sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, şimdi Airfryer'ı açtık. İçinden bakın bu haznesi biraz uzaktan çek. Bu haznesi böyle çıkıyor yerinden.
Zaten uzakta. Hı hı.
Kenarlarında lastikler var.
Evet.
Bunu dikkatlice kenara
Göstereyim size lastiklerini.
dikkatlice kenara koyuyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi yıldız şekli var.
Evet.
Bu da pervaneye olduğunu gösteriyor. Ben size içini göstereyim, tanıtayım. Evet öyle. Buradan da böyle. Bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şu, şuradaki gördüğünüz şeyler ısıtıcı.
Bu tarafı çeker misin Rabişciğim?
Evet. Evet.
Evet. Bu şekilde pizzamızı üzerine koyduk. Ki burada kağıt kullanmamızın sebebi,
Çünkü yapışmasın.
evet, tabanına yapışıp da e, Airfryer'ı
Şey olmasın. Airfryer kirletme, kirletmesin ve ve çalışırken de şey yapıyor.
kirletmesin. Yani yok. Evet.
Şey yapar. Um, kötü yapar airfryer.
Evet. Bu şekilde içine koyduk.
Bozul. Hı hı.
Evet.
Ve kapatıyoruz.
Yerine oturtturduk.
Ve arkadaşlar buradaki şeyler.
Hı. Şöyle düzgünce çekelim kameraya.
Hı hı.
Heh.
Ben çocuk olduğum için anlamıyorum.
Bur Burada çalıştırma butonu var. Dokunmatik ekranda basıyoruz.
Evet. Basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi buralar bir sürü menüler ve biz pizzaya basıyoruz.
Evet, bir sürü menü çıkıyor. Pizza menüsüne basıyoruz.
Almıyor.
yüz altmış derece. Buradan yukarı indirip dereceyi artırabiliyoruz yüz yetmişe. Buradan zamanını artırıp evet eksiltebiliyoruz.
Ayarlıyoruz, ayarlıyoruz, artırıyoruz. Evet. Ve gördüğünüz gibi bu buradaki menüler, buradaki menüler yüksekte oluyor.
Evet. Tekrar basınca
Yani düşünmeyin ki sadece ekranda. Buradaki ekranda. Aslında buradalar, bir de buradalar aşağıda.
Burada sadece resimler var. Ee, yani neyi kaç derecede pişirebilirsiniz, onları anlatıyor.
Evet. Pizza. Pizza.
Yani burada herhangi bir tuş fonksiyonu yok.
Biz pizzayı seçtik.
Evet.
Evet. Patatesleri de olabilir.
Burada dokunmatik ekranda açma, kapama, zaman ayarı, ee, burada dereceyi e, yükseltme, alçaltma, dakikayı yükseltme, alçaltma.
Evet. Eksiltme. Evet.
Bu
Eksi, yüksek. Hop, hop. Eksi, yüksek. Ve burada da istediğiniz menüleri buraya basıyorsunuz. İstediğiniz menüler çıkıyor. Ve burada soğutma dereceyi gösteriyor. İsteseniz soğutabilirsiniz, isteseniz sı- sıcaltabilirsiniz. Burada da tuşumuz var biliyorsunuz. Biz şimdi bunu seçtik. O yüzden bunu gösteriyor. Yani kek. Kim bu ne? Aa, pizzaymış.
evet.
Kafam karıştı bir şey.
Pizza konumunu aldık.
Evet.
Yani illa pizza konumunda olması gerekmiyor. Herhangi bir konumu aldığımız zaman e, buradaki dereceyi artırıp eksilip, dakikasını artırıp eksilip o şekilde kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Bu, e, bu cihazın en güzel özelliği e, önünde cam var. Yani içeride pişerken görebiliyoruz.
Evet. Şimdi de buna bakın arkadaşlar.
Bu
Bu hem siyah. Siyah olduğu için içini göremiyoruz pişerken.
evet.
Ama bunda içini hem görebiliyoruz hem de istediğimiz şeyi yapabiliyoruz.
Yani kendi kendine e, çalışıyor, arada yanıyor, e, ışığı arada sönüyor, kendi kendine yanıyor, kendi kendine sönüyor.
Hı hı. Evet.
Böylelikle e, içerideki pişme olayını görebiliyoruz.
Görebiliriz.
Yani e, burada e, takip edebiliyoruz. Piştiği zaman e, tekrar yani burada açma kapama butonuna basılı tutunca e, kapatıp çıkartabiliriz.
Arkadaş. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizin işiniz olduğunuzda evde hiç kimse yok. Bakın evde hiç kimse yoksa siz de iş yapıyorsanız bu açıksa piştiği zaman biraz bekliyor, sonra kendisini atıyor, kapatıyor.
Evet. Dakikası bitince kendi kendine otomatik kapanıyor.
Evet.
Yani pişmezse biraz daha artırabilirsiniz. Bakın ışığı söndü.
Şimdi bir beş dakika sonra tekrar yanacak.
Yanacak. Böyle kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor.
Fanı da çalışıyor. Yani airfryer zararlı falan diyorlar.
Evet.
Biz gördük, buradaki fırınla hiçbir farkı yok.
İlk
Sadece küçük.
içini görebiliyoruz.
Biz bunu niye aldık? Bu fırında e, bir şey yaptığımız zaman koca koca tepsileri kullanmak zorunda kalıyoruz.
Hiç içini göremiyoruz.
Kocaman fırını çalıştırmak zorunda kalıyoruz. E, yani hem e, vakit hem de elektriği daha fazla yakıyor bu fırın. Hem de tepsileri falan çok büyük.
Evet.
Biz baba kız takıldığımız için hemen küçücük ufacık.
Evet. Arkadaşlar nasıl çalışıyor bunda? Bir tane kablo falan yok. Fiş falan gerek yok bunda. Ama bunda fiş var. O yüzden elektrik masraflarını artırıyor.
<laughs> Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Yani bu elektriği biraz daha az yakıyor. Şimdi biz bir parça pizzayı yaptık. Attık.
Evet.
O pişecek. Onu çıkardıktan sonra e, hamurumuz var, malzememiz var.
Yine yapacağız.
Yani iki tane daha yapabiliyoruz.
Evet. Bu hamurla bunlarla tekrardan yapacağız.
Biz niye çok çok yaptık? Yarın okulda beslenmemize falan koymak için.
Evet. Ben benim okulum var, hala birinci sınıfım.
E, çok
O yüzden benim beslenme çantama ya bizim yaptığımız keklerden koyuyoruz ya da marketten alınan şeylerden koyuyoruz çantamıza.
Evet. Şimdi pizzaya gelecek olursak burada biraz pişmeye yakın. Artık e, hamuru falan böyle kızardığı zaman e, durdurup makinayı çıkartıp biraz daha üstüne kaşar peynir atacağız.
Evet.
Ondan sonra pizzamız hazır olmuş olacak.
Ve
Şimdilik ara verelim.
evet. Ara verelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun on yedi dakikası doldu. Kendi kendine kapandı.
Evet.
Çok güzel bir şekilde pişmiş.
Evet.
Şimdi üzerine
On, on numara doksan yıldız veriyorum şekline.
<laughs> evet.
Hala tadını bilmiyorum o yüzden.
Evet. Yani biraz daha böyle kaşardan, Holland peynirinden katacağız.
Peynir katacağız. Holland peyniri.
Erisin diye.
Holland peyniri.
Çünkü peyniri biz üste çok katsaydık peynir hemen yanıyordu.
Evet. Evet evet yanıyor.
Ee, direkt kararıyordu. O zaman e, hiçbir işe yaramıyordu yaptığımız.
Evet bozuluyordu. Çöpe atmak zorunda kalıyorduk.
Yani Allah korusun nimeti zayi edebiliyorduk. Şöyle her yerine gelecek şekilde peynirimizi de atıyoruz.
Hı hı.
Yani biz e, bugün çok yaptığımız için böyle iki seferde, üç seferde bu hamurların hepsini pişireceğiz. Yani demeyin ki zaten fırında da pişerdi. O başka. Fırında da atsak bir tepsiyi kırk dakikada pişiriyor.
Evet. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ama
Ben bu masada oturuyordum. Buradan izliyordum, bakabiliyordum yani. Nasılmış, nasılmış diye. Buradan otursam bile bakamıyorum.
evet, şimdi hemen
Hı hı.
tekrar açtık. Bir kere basınca hemen kendi kendine çalışıyor.
Evet.
Şimdi on beş dakika değil.
Evet.
Biz iki dakika daha peynirleri eriyene kadar çalıştıracağız. Ondan sonra kapatıp pizzamızı çıkartacağız. Yani maksat burada küçük, minik, iki kişilik bir yemek hazırladığımız zaman on beş dakikada çok güzel hazırlıyor. Yani bu, bu kadar hamuru, bu kadar malzemeyi burada bir tepsiye yayıp kocaman bir pizza yapabilirdik.
Evet.
O da kırk dakikada pişiyor bu fırında.
Arkadaşlar ben bu makineyi hiç görmediğim için, sadece YouTube'larda gördüğüm için ben dedim ki bu, bunu nasıl çalıştıracağız, bu nasıl bir şey diye düşünüyordum. Ama şimdi bizde olduğu için hiç düşünmüyorum bile. Yani bizde olduğu için.
Aferin sana abiciğim. <laughs> Evet, peynirler de hemen eriyor.
Evet.
Yani illa hamurdan değil, e, ekmekleri dilimleyip üzerine pizza malzemesi katsanız bunun içine altı dilim ekmek sığıyor. Yani şöyle tost ekmeğinden altı tane içine koyduğunuz zaman iki sıra üç aşağı üç yukarı, onun üstüne de pizza malzemesini attığınız zaman hop on beş dakikada hazır pizza olmuş olacak.
Evet.
Onun için biz bugün hamur aldık ama o şekilde de yapılabiliyor.
Evet. Arkadaşlar isteseniz hamuru hem alabilirsiniz hem de kendiniz yapabilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde.
Evet, şimdi zaten iki dakika, iki, iki dakika oldu aşağı yukarı. Peynirlerimiz de gayet güzel eridi. Buradan Airfryer'e stop düğmesine basıyoruz.
Evet. Stop düğmesi
Bir kere basınca o şimdi kendi kendine kapanacak.
kapanacak. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel eridi.
Ve öyle basın.
Değil mi?
Basılı tutunca kapanıyor.
Basılı tutunca kapanıyor.
Evet.
Buradan şimdi istop ettikten sonra çıkarıyoruz.
Ve
Yani bunu çalışırken kesinlikle açmıyoruz.
evet. Evet arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi pizzamız,
Çok güzel halde olmuş şekli.
evet,
Güzelliği, özelliği. Her şeyi çok güzel olmuş. Ve
harika bir pizza olmuş. Bunu çıkarıp şimdi buraya alacağız.
ve Airfryer'imize de teşekkür ediyoruz.
Evet, almanızı tavsiye ediyoruz. Yani iki kişilik pratik yemekler
Evet. Üç kişilik de olabilir.
yapılabilir.
Biz.
Hemen on beş dakikada istediğiniz şeyi, geçen günde tavuk yapmıştık.
Evet.
on beş dakikada gayet güzel
Arkadaşlar, abim Türkiye'de olduğu için biz üç kişiliyiz.
pişiriyor. Evet.
Ve üç kişilik de çok güzel oluyor.
Şimdi buradan çıkarıp bakacağız. Bu kadardı pizza yapımımız ve airfryer tanıtımımız.
Evet. Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.